İstanbul, iki kıtanın şehri, doğunun batıyla buluştuğu yer, tarihin ve modernliğin muhteşem bir uyum içinde dans ettiği bir şehir ve tam kalbinde Ayasofya. Direnişin ve değişimin simgesi. Her şeye şahit olmuş bir yapı, İmparatorlukların yükselişine ve çöküşüne, dinlerin değişimine, hala ayakta, yüzyılların değişimine tanıklık etmiş, insan emeğinin bir göstergesi, mimari dehanın bir şaheseri. Devasa bronz kapılardan içeri girdiğinizi düşünün. İçeri adım atıyorsunuz, tarihin ağırlığını hissediyorsunuz. Karşınızda geniş bir alan açılıyor. Sanat ve inancın bir tapınağı. Güneş ışığı yüksek pencerelerden süzülüyor. Eski mozaikleri aydınlatıyor. Her bir parça bir hikaye anlatıyor. Hava, gizemli bir enerjiyle dolu. Kutsal ve tarihsel olanın bir karışımı. Tarihin ağırlığı, geçmişin fısıltıları, kubbe, bir mühendislik harikası. İlk fark ettiğiniz şey bu. Üzerinizde yükseliyor, muhteşem bir yapı. İnsan zekasının bir zaferi. Bu kadar ağır, bu kadar büyük bir şey nasıl ayakta duruyor? Sırrı tasarımında gizli. Adeta bir mucize. Yapanların hayal gücünün bir kanıtı. Kubbenin içinde daha fazla mozaik. Her biri tarihin büyük mozaiğinin bir parçası. Altın figürler mavi bir zemin üzerinde parlıyor. Nefes kesici, insanı büyüleyen bir görüntü. Ayasofya, sıradan bir kiliseden çok daha fazlasıydı. Bizans İmparatorluğu'nun mimari dehasının ve maneviyatının bir simgesiydi. Bizans'ın ruhuydu, sanat ve inancın mükemmel bir uyum içinde buluştuğu bir yerdi. Bir medeniyetin kalbi, tarihin ve kültürün ritmiyle atıyordu. İmparatorların taç giydiği, antlaşmaların imzalandığı ve zaferlerin kutlandığı yer burasıydı. beş yüz otuz yedi yılı tarihte önemli bir an. İmparator Justinianus, tamamlanan Ayasofya'ya ilk kez giriyor. Hayali gerçek oluyor. Rivayete göre Süleyman seni geçtim diye bağırdı. Bir zafer ilanı. Gerçekten de Ayasofya Bizans gücünün ve mimari dehasının bir simgesiydi. Doğuda bir Hristiyanlık ışığı, inanç ve umut saçıyordu. Neredeyse bin yıl boyunca imparatorluğun kalbi olan Konstantinopolis'in katedrali olarak hizmet verdi. Ortodoks patriğinin merkezi, büyük bir manevi otorite konumu. Sayısız dini törene ev sahipliği yaptı, her biri kutsal salonlarında yankılandı. Rahiplerin ilahileri ve inananların dualarıyla yankılanan bir ibadet yeriydi. Ve sonra bin dört yüz elli üç yılı geldi, tarihte bir dönüm noktası. Uzun bir kuşatmanın ardından Konstantinopolis Osmanlılara düştü ve Bizans İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. Doğuda yeni bir güç yükseliyor, bölgenin siyasi haritasını değiştiriyor.
Eski düzenin bir simgesi olan Ayasofya, Osmanlı yönetimi altında yeni bir kaderle karşı karşıyaydı. Hırsı ve vizyonuyla bilinen Fatih Sultan Mehmet, şehre zaferle giriyor. Atıyla Ayasofya'ya giriyor. Fetih ve hakimiyetin bir simgesi olarak. Ama aynı zamanda yapının ihtişamına duyduğu saygının da bir göstergesi. Bina, yeni İslami etkiyi yansıtan bir camiye dönüştürülüyor. Hristiyan mozaikleri kapatılıyor, ancak varlıkları altında gizli kalıyor. Köşelerine minareler ekleniyor ve görünümü sonsuza dek değişiyor. Ezan sesi, kilise çanlarının yerini alıyor ve yeni bir dönemin başladığını müjdeliyor. Ayasofya, Osmanlı gücünün ve kültürel kaynaşmanın bir sembolü haline geliyor. İslam'ın zaferine ve tarihin akışına tanıklık ediyor. Yine de geçmişi silinmiyor, duvarlarında izlerini bırakıyor. Mimarisiyle yüzyılların değişiminin sessiz bir tanığı olarak kalıyor. Tarihin fısıltılarında geçmişinin yankıları hala duyulabilir. Ayasofya iki inanç arasında bir köprü, kültürlerin eşsiz bir karışımı haline geliyor. Medeniyetlerin değişimine tanıklık eden, zamanın içinde direnen bir yapı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Ayasofya başka bir değişim yaşıyor. Müze olarak açılıyor. Herkesin hayranlıkla gezebileceği bir yer. Hristiyan mozaikleri özenle restore ediliyor. Kaybolan ihtişamları ortaya çıkıyor. Bugün Ayasofya ortak tarihimizin bir anıtı olarak duruyor. Farklı kültürlerin ve inançların buluştuğu bir nokta. Bir UNESCO Dünya Mirası alanı. Barış ve anlayışın bir simgesi. Koridorlarında yürürken insan yüzyılların ağırlığını hissediyor. İmparatorların ve sultanların yankıları, sayısız ruhun duaları. Ayasofya, zamanda bir yolculuk, insan yaratıcılığının kalıcı gücünün bir kanıtı.